Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Eren. Bugün sizlerle beraber C S G O depozit sitelere bakacağız. Buraya bu sitelere girip skininizi alıp çıkabilirsiniz arkadaşlar. Bugün size yedi tane site tanıtacağım. İlk sitemiz SomaCase. SomaCase'de promo kodlar var. Promo kodları buradaki çarka girip buradaki çarktan belirli itemler dönüp ist-, yani size atılan itemi çekebiliyorsunuz. Mesela az önce çevirdim ben. Bana çıkan şey Any Consumer çıktı. Beyaz bir tane item alacağım. Take dedim. Bu bana gönderiliyor şu an. E, SomaCase'den bahsedeyim. Partner kısmından benim kendi kodumla girip, e, size bedavadan sentler verecek. Hata verdi. Ellerinde yokmuş item. E, devam edeyim. Benim kodumla girip bedava sentinizi alıp buradan küçük kasalardan oynamaya başlayabilirsiniz. Neuron kasasından mesela. E, daha sonra burada böyle puanlarla alacağınız şeyler var. Bonus puanlarla. Mesela birkaç görev yaptınız, birkaç kasa açtınız. Bu kasadan böyle iyi itemler çekebilirsiniz. Daha sonra bu pre-, bunun için premium almak lazım. E, bir dolar elli dört sent yatırmak lazım. Bu her gün yirmi dört saatte bir bu, bunu açmak için. E, daha sonra ikinci sitemize geçelim. İkinci sitemiz Panda Skin. E, Panda Skin de SomaCase'in kardeşi gibi birbirlerine çok yakın. E, yanlış bilmiyorsam kurucuları aynıydı. Burada da soldan bon-, bonuses kısmına gelip promo skin kısmına gelebilirsiniz. Buradan bunların arkasında gizli itemler var. E, şu Any Payday, yüzde üç deposit bonusu, beş elma, on elma gibi. Siz ilk bu siteye girdiğinizde, e, sizde bu Any Covert, Any Clash Fight hepsi açık olacak. Yani sizin şansınıza kalmış. Kırmızı item bile çekme ihtimaliniz var. Ben buradan bir Milspec bir de Consumer çekmişim. Bonuses kısmına gelip promodan buradan so, e, Panda Skin'in Facebook'una gidebilirsiniz. Facebook'unda kodlar paylaşılıyor. Her gün birer tane açabilirsiniz. Daha sonra bonus Apple Rolls kısmından elmaları kazandınız diyelim, onar elma çıktı. Her gün geldiniz açtınız. Bunu tıklıyorsunuz. Bunlardan bir tanesini almak şansınız var. Yani bıçak bile var burada. Sizin şansınıza kalmış. Daha sonra premium var. Premium hakkında pek bir bilgim yok. E, Giveaway'den sitenin yaptığı çekilişlere katılabilirsiniz. Böyle çıkanları vermiş burada. beş dolar. İyi para, beş dolar yüz lira falan yapıyor Türkiye'de. Daha sonra üçüncü sitemiz Hell Store. Hell T V Store'muş pardon. Buradan benim kodumla girip bir dolarınızı bedavadan alabilirsiniz. Ben size vereceğim kendi kodumu. Sağ üstten Free Cases kısmından Open for Free deyip Open for Free'ye tıkladığımızda gördüğünüz gibi bedavadan kasamızı çevirdik. Ve büyük ihtimalle on dört cent falandır bu. yirmi bir centmiş. Upgrade diyelim mesela. E, yapılıyor mu bilmiyorum.
Koydum. Hmm, yapılmıyor depozit atmadığım için. Ama öbür türlü güzel bir site, bedava yapılıyormuş. Ee, onun dışında güzel bir site. Size açıklamalarda promo kodumu vereceğim. Bununla girip bir dolarınızı alıp katlamaya başlayabilirsiniz. Bakın iki tane bundan açabilirsiniz mesela. Gayet güzel. Üçüncü sitemiz C S G O Skins. Burada T L getirmişler buraya, yeni özelliği. Normalde dolar bazındaydı burası. Buradan her gün günlük kasa açabilirsiniz. Sandığı aç dediğinizde doğrulamayı yapıp açabilirsiniz. Ne geldi mesela? beş cent. Ne kadarmış beş cent? bir liraymış mesela. Hesap üçtü dört oldu yani. Gayet iyi. Facebook kasaları var. Buradan Facebook'ta kod paylaşıyor bunlar. Bu kodları buralara gelip bunları açabilirsiniz. Yani en kötü ihtimal bir cent. Her gün açtığınızı düşünseniz. Ortalama. Daha sonra beşinci sitemiz Keydrop. Keydrop zaten herkesin bildiği bir site. Günlük kasa kısmı var. Buraları yenilediler böyle. Gayet hoş olmuş. Birini açtığımızda mesela yetmiş beş altın geldi. Aralarından en iyisi geldi yani. Buradan altınları, altınlarınızı biriktirip, e, dört yüz seksen altına kasalar açabilirsiniz. Şu öyle en alta ineyim. Evet, şu kasadan açabilirsiniz mesela. Gördüğünüz gibi yedi buçuk dolar mesela. yedi buçuk dolar çıktığını düşünseniz güzel para. Daha sonra buradaki kodum buraya gelip para ekle kısmına hmm, bonustan değiştir. Buraya O Eren, O büyük Eren yazıp bana destek olabilirsiniz. Size elli cent ve yüzde on depozit bonusu verecektir. Böylece katlamamıza başlayabilirsiniz. Ee, burada ücretsiz altın kısmı var. Ücretsiz altından buradaki görevleri yaparak çok basit görevler. Yani şu, e, bu, e, telefonu indir falan, ben bunları giymedim. Girmedim yani, bunlarla bile gayet kasayı açtım, katladım yani. Burada giveaways kısmı var. Buradan da insanların yaptığı çekilişlere katılabiliyorsunuz. Site zaten kendi ücretsiz çekilişlerini yapıyor. Gayet güzel bir site. Upgrade'i var. Skin değiştirme şeyi falan var. Gayet güzel. Yeni bir sonraki sitemiz Hellcase. Hellcase zaten bilmeyeniz kalmamıştır. İlk olarak ücretsiz bedavadan katılabileceğiniz çekilişler yapıyor. Referral kısmına gelip Feren yazarak bana destek olabilirsiniz. Size yetmiş cent ve depozit bonusu verecektir. O yetmiş, yetmiş centle de Case Battle'a gelip katlamanızı yapabilirsiniz. Yani başka birinin oluşturduğu bir şey katılıp mesela bu yirmi cent oluşturmuş. İzleyelim bakalım ne olmuş.
Yani girip katlamaya çalışabilirsiniz ki ben zaten bu siteden gelen sadece bakın daily free kasalardan, daily free'lerden ne katladım göstereyim size. yüz sekiz dolarlık Bowie Knife. Bunları da katladım. Bunu ayrı katladım, bunu ayrı katladım. Yani sadece siteden gelenlerle mesela gördüğünüz gibi. Şöyle Daily Free'de de göstereyim. Daily Free'yi kullanmak için avatarınıza herkes eklemeniz lazım. Onun dışında böyle bir şey yapmanıza gerek yok. Şöyle otuz sekiz dakika sonra ben de açabileceğim bunu. Bir sonraki sitemiz Easy Skins. Easy Skins Free Coins kısmından her gün size on coin veriyor. on coin'de ne oluyor burada? Marketten şöyle iki yüz altmış en son sayfaya geleyim. üç. üç bir günde üç tane skin alabilirsiniz yani buradan. Şu kırmızı olanlar, takas bana olanlar, bunları seçmeyip böyle yeşil olanlardan seçerseniz hemen size göndereceklerdir. Bu civarlarda pek yeşil yok. Ama katlarsanız iyi şeyler çekebilirsiniz. Burası da zaten görevler kısmından çekilişler yapıyor gördüğünüz gibi. Ne kadarlık bir çekilişmiş? E, on bin coin olması lazım. Gördüğünüz gibi Türk arkadaşlar da var. Kazanmışlar çekilişleri. Hayırlı uğurlu olsun. beş dolarmış. beş bin coin yani. İşte chat sistem var burada. Klasik game var. Buraya itemlerinizi koyuyorsunuz. Buradan çark dönüyor. Gelen kazanıyor. Daha sonra quick game var. Bunun hakkında pek bilgim yok. E, double game gördüğünüz gibi siyah, kırmızı, yeşilden oluşuyor. Yeşil gelirse en çok katlıyorsunuz. Oranları iki x on dört x yazıyor zaten. Slot hakkında da pek bilgim yok. Crash'te zaten düşük atmış. Yani yüksek atar. Tahmin yürüterek oynayabilirsiniz mesela. iki yüz yirmi beş vermiş mesela. Batırdı. Bundan sonrakiler yüksek gelme ihtimalleri var. Twist Game'de işte kırmızı, kırmızı, mavi, yeşil ve sarı olarak bir sürü şeyler var. Ve katlamayı deneyebilirsiniz. Bakiye doldurdan kendi envanterinizden skinler atabilirsiniz. Ee, onun dışında daha buraya promo kod şeyini getirmediler. Ama promo kod elime geldikçe sizle paylaşacağım. yirmi coin, on coin daha otuz coin ile katlamaya çalışacaksınız. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olup, abone olup like atarsanız beni memnun edersiniz.